Bok diyorsun ha.
Tamam, Diamond'a kadar çıkaralım.
Night Life mı oynayacağız?
Diamond'a, elmasa. Senin amına Diamond'da oynayacağız, yarrağımı oynayacağız. Geleceksin mi? Razı Berkay'ın vereceğim eline de.
Sana giriyor ya. Sana.
Berkay onu istiyor.
Hangi Berkay?
Berkay 18. <laughs> Hangi Berkay diyor?
Oo, sıra Berkay Kaymacı. Berkay'a bitti sana.
Ha, bildirim
Berkay'a bitti senle kaldı.
İsmim İbrahim Yılmaz.
O. O ne amına koyduğumun oldu ya kim öyle?
şey. En son ben arkadaştan mı çıkardın?
Hayır. Ne?
En son ben arkadaştan çıkarmışsın amına koyayım şeyinde.
Siktir git amına. Yo.
Çıkarmışsın amına koyayım. Çıkarmışsın.
Oğlum hesap değiştirdim lan ben.
Tamam, Arsène Lupin değil mi? Normal hani hesabı.
Hayır. Mal mısın oğlum? Arsène Lupin değil ki. Arsen Diop vardı. O da kuzenin hesabı.
Neyse attım kodu da gel.
Kokuyor ya taşakları. Nereye attın Ali?
Discord'da atacağım.